MHP lideri Devlet Bahçeli bugün Samsun'daydı. Pençe Kılıç operasyonu vakit hesap vaktidir. Vakit dökülen kanların hesabını damla damla sorma vaktidir sözleriyle değerlendirdi. MHP lideri İstiklal saldırısı üzerinden muhalefeti eleştirdi. Terör örgütünün sözlerine itibar edecek kadar alçalmışlardır dedi.
Hainler için hiçbir yer güvenli ve korunaklı değildir. Vakit hesap vaktidir. Vakit dökülen kanların hesabını damla damla sorma vaktidir.
Pençe Kılıç operasyonunu teröristler için hesap vaktidir sözleriyle değerlendirdi. Terörist neredeyse açık hedef orasıdır diye konuştu.
Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizi tüm gücümüzle destekliyor. Gazaları ve mücadeleleri hayırlı olsun diyor. En alt rütbeden en üst rütbeye kadar hepsini birden tebrik ediyor. Başarılar diliyorum.
MHP lideri Devlet Bahçeli Samsun'daydı. Sözü İstiklal saldırısı üzerinden muhalefetin tutumuna getirdi, sert konuştu.
Terörist YPG'ye katıldım. Ben teröristim itirafını yaparken zillet partileri ağız birliği etmişçesine hayır kuşku var diyerek suyu bulandırma yarışındadır. Zillet İttifakı HDP'yi ürkütmemek için zehir saçmayı siyaset zannedecek bir sefalete savrulmuştur. Devletin değil, terör örgütünün açıklamasına itibar edecek kadar alçalmışlardır. Bu zillete nereye kadar katlanmak durumundayız?
Erdoğan, İYİ Parti lideri Meral Akşener'e çağrıda bulunmuş, altılı masadan kalk çıkışına İYİ Parti lideri kumar masasında hiç olmadık, bundan sonra da olmayız yanıtını vermişti. Bahçeli o sözlere de tepkiliydi.
Cumhur İttifakı'na kumar masası diyenlerin aklına ve ahlakına şaşarım. Çünkü asıl kumar masası, asıl ihanet masası bellidir. 6+1 sayıda partinin oturduğu masayı altından üstünden inceleyen herkes neyin ne olduğunu çok açık görecektir.
CHP lideri geçen hafta Borsa İstanbul'a dikkat çekmiş, küçük yatırımcıyı soymaya hazırlanıyorlar demişti.
İstanbul borsasının itibarına gölge düşürme, manipülasyon yapma teşebbüsü tek kelimeyle ahlaksızlıktır. Yatırımcılara borsaya gitmeyin çağrısı yapan Kılıçdaroğlu, gavurun kılıcını sallayan milli güvenlik sorunudur.